Niye evrende gördüğümüz bütün gezegenler, yıldızlar hepsi yuvarlak küre?
Küresel simetri. Küresel simetri basitçe şu demek. Bir cismin herhangi bir yönden gördüğün görüntü eğer değişmiyorsa küresel simetriktir. Güneşi küresel simetrik gibi düşünebilirsin. Her yönden aynı. Herhangi bir yönden şişkin olsaydı bu şaşırtıcı olmaz mıydı? O yönü öz- özel kılan bir şey var demek zorunda kalmaz mıydı? Bir etki olması gerekiyor. Demek ki bir etki olmadığında onun zaten kendi kütle çekim etkisiyle küresel simetrik olması gerekiyor.
Önemli detay şu, biz bu şekilde Ay'a baktığımızda Ay bize küremsi gözüküyor. Ama bu illa Ay'ın küre olduğunu göstermiyor. Bunu neden söylüyorum? E şimdi bir cisim küre ise küre demek iki yüzlü demek değil ki, çok yüzlü demek. O küre şekli farklı açılardan bakarsanız farklı yüzünü görürsünüz. Ama şimdi biz dünyanın neresinden bakarsak bakalım sürekli Ay'ın aynı yüzünü görüyoruz. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Mevcut verilere göre işte çap olarak Dünya Ay'dan dört kat büyük, hacimsel olarak seksen kat büyük. Ama dünyanın neresinden bakarsanız bakın Ay'ın aynı yüzünü görüyorsunuz. yüzde yüz aynı. E şimdi Kuzey Kutbu'ndan bakan biriyle Güney Kutbu'ndan bakan biri Ay'a baktığında birebir aynı yüzü görmesi gerekmiyor ki. Arada en azından yüzde onluk bir fark olması lazım. Yani Alaska'dan biri Ay'ı bu şekilde görüyorsa Yeni Zelanda'dan bakan biri en azından şu bölgeyi görmez. Burada e, Kuzey Kutbu'ndan, Alaska'dan gözükmeyen bir yeri görmesi gerekiyor. Ama koca yeryüzünün neresinden bakarsanız bakın yüzde yüz ayın tam olarak bu yüzünü görüyorsunuz. E bu da ayın küre olduğu konusunda beni şüpheye düşürüyor. Ben ayın bu açıdan küre olduğunu düşünmüyorum. Ki bununla ilgili size çok enteresan bakın bir deney paylaşmak istiyorum. Burada dört tane cisim görüyorsunuz. Dördü de bize küremsi geliyor. Cisimlere dikkatli bakın. Burada dört tane cisim var. Dördü de bize küremsi geliyor. Acaba gerçekten küreler mi? Birinci cisme bakalım. Acaba gerçekten küre mi? Evet, birinci cisim yarım küreymiş. Küre değilmiş. İkinci cisim ise <laughs> gördüğünüz gibi küre değil, yuvarlak düz bir kağıt parçası. Üçüncü cisim gördüğünüz gibi iç bükey bir tasa benziyor. O da küre değil. Dördüncüsü küre. Yani biz Ay'a baktığımızda Ay bize küre gözüküyor diye illa küre olduğunu göstermiyor. Çünkü bizler iki boyutlu görüyoruz. E şimdi Ay gerçekten küre ise Ay çok yüzlü demek ve koca yeryüzünün farklı noktalarından Ay'a baktığımızda Ay'ın farklı noktalarını görüyor olmamız gerekiyor ama maalesef görmüyoruz.
E şimdi ayı görüyorsunuz. Ay acaba gerçekten küre mi? Gördüğünüz gibi küremsi gözüküyor. Ama gördüğünüz gibi küre değil. Çok basit bir konu. İster güneşe bakın, ister aya bakın, ister Mars'a ya da Satürn'e, yıldızlara bakın. Hiçbiri yeryüzüne, dünyaya benziyor mu? Bunlar birer ısı ve ışık kaynağı. Mesela ay bir çeşit klima gibi çalışıyor. E şimdi Mars'a yakından bakın, yıldızlara yakından bakın, Venüs'e yakından bakın. Hiç yeryüzüne, dünyaya benziyor mu? E şimdi ne yapıyorlar? Bize öyle bir evren modeli anlatıyorlar ki dünyayı uzay boşluğunda Mars gibi ya da Ay gibi bir gezegen gibi anlatıyorlar. Halbuki Ay, Güneş ve yıldızlar başka bir şey, yeryüzü ise bambaşka bir şey. Mesela çok basit bir konu, bakın şurada ayın ışığını görüyorsunuz. Eğer şimdi ay yeryüzü gibi bir kaya parçası ya da bir toprak parçasıysa ay nasıl dünyayı aydınlatabilir ya da ay bu şekilde nasıl ışığı yeryüzüne yansıyabilir ki? Ay bir topraksa, yeryüzüyse isterse buna güneş ışığı vursun, bu şekilde dünyayı aydınlatabilir mi ya da bu şekilde yeryüzüne ışığı vurabilir mi? Ya da çoğu insanın bundan haberi yok. E şimdi ayın ışığının bir soğutucu özelliği var. İşte burada ayın ışığını kesen bir karton koyuyoruz. Burada bir demir parçası var. Demirin yarısı ay ışığını görürken diğer yarısının önünde karton var. Ay ışığını görmüyor. Bakın şimdi bu demir parçasının ay ışığını gören kısmının sıcaklığı otuz yedi nokta dokuz Fahrenheit, yani yaklaşık üç derece. E şimdi bakın görüyorsunuz. Ayın ışığını görmeyen kısmına yaklaştığınızda sıcaklık artıyor. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir hatta kırk iki Fahrenheit, yani yaklaşık beş derece. E şimdi ay ışığını gören kısmı üç dereceyken ay ışığını görmeyen yer beş derece. Yani ayın ışığının soğutucu bir özelliği var. E peki ay bir toprak parçası olsa aydan gelen ışığın soğutucu özelliği nasıl olsun? Bu mümkün mü? Videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Ay bize küremsi gözüküyor diye bu onun illa yüzde yüz küre olduğunu göstermiyor. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.